Tabii ben her zamanki gibi Luna'nın dönüşünü çekmedim. O arada kutuyu ben açtım. Dolayısıyla da çekmeyi düşünemedim. Luna sağ salim memleketine döndü ama gözüne tavuk ne de bir şey gördü. Bu tarafa doğru kaçtı. Artık özgür bir kız. Allah'a çok şükür. E, onu da halletmiş olduk. İnşallah bundan sonra sağlıklı, güzel bir ömrü olur. Nereye kaçtığını bulamayız şimdi, kaçmıştır. Bir beş dakika bekleyelim, belki belki gelir. Bir bakalım.
Şimdi kendi evine de geldi ya.
Evet. Hadi bakalım. İnşallah iyi olacak kızımız.
Ama şeyi iyi.
Yeni bebeğimiz. Şimdi geçen biri oldu. Ondan ürktü, geri çıktı. Anne biraz daha saldırgan olunca tahmin ettim bebekler öne gelmiş. Göreyim istedim kaç bebeği var. Bir tanesini görebildik. Şimdi ben burada kıpırdamadan duruyorum ki çıkartsın, bakın nasıl agresif mama yedirmeye getirmiş. Çünkü artık taşımakta zorlanıyor, doyurmakta. Bakalım çıkacak mı bebek tekrar. Aramis çıktı. Bebek arkada. Yok, bir öncekiymiş. Tabakla içeri koydum. Gelen geçenden rahatsız oluyor bebekler. Ama kulübenin arkasındalar. Yani bir tane var en azından. Kaç bebeği olduğunu bilmiyorum.
Şimdi kendi de girdi. Arkaya gidiyor. Bebekler yesin burada. Picasso sen bir çekil. Yabani kedi hayatı. <laughs> Belgesel çekiyorum. Ama burada ama gelen yok. Aldı gitti herhalde bebeklerini. Orada otların arasında. Gece görüşü lazım bize. Işık yapmadan. Bakayım. Oraları da aydınlatmıyor ki hiç. Aldı gitti herhalde bebeğini ama olsun, içeri koydum ki bebekler burada gelenden geçenden rahatsız olmasın. Şurada yesinler, yağmur yok nasıl olsa. İçeri yavaş yavaş alışırlar. Ay çok tatlıydı. Gelir mi acaba? Bakalım. Göreceğiz illaki günün birinde. Aslında günün birinde değil sanırım. Şurada oturuyor. Bakın gözleri parlıyor. Bir tane mi kalmış bebeği? O minik. Aşağı atladı. Aslında bahçede öğretmenler falan var aşağıda. Çok da ürkek olmaması lazım. Yaban geldi. Başka mama yok. Bir tek burada var ya, onun için hepsi bir burada yemesi lazım. Şuna da benziyor yavru ama bundan ufak tabii. Bunun tiplerinde. Güzel. Kız. Gitti mi? Oradan da gitti. Arkalarda bir yerde herhalde. Neyse illaki tanışacağız bir gün. Aramis. Aramis de baba. Bunlar aile bu arada. Yani kedi dünyasında böyle şeyler çok nadir oluyor ama bazen olabiliyor. Aramis baba, Sasha anne ve bazen Sasha Aramis'i karşılıyor yollarda. <laughs> Ay, çok ilginçler. Bu da bir önceki bebekleri, evlatları. Bunlar abi oldular. Şu da bir önceki gene.
Simba'ya benziyor değil mi? Hadi bakalım. Bu arada anne beni yukarıdan kesiyormuş. <laughs> Çıkmış oraya. Oradan kesiyor. Sasha, ne yapıyorsun? Aşağıda mı bebeğim? Bir tane herhalde bebeğim. Diğerleri yani kaç tane doğurdu bilmiyorum. Şu an burada bir tane görebildim. O da herhalde kulübenin arkasında saklanıyor. Çıkmadı. Şöyle biraz daha bekleyeceğim bakayım. Şimdi kenara saklandım. Gelirse göreceğiz buradan. Açacağım o zaman. Bunlar bizim büyükler. Miniş halen daha yemek yiyor. Tek yemeğimiz de bu bir kap mama, biliyor musunuz? <laughs> Herkes girip o kaptan mamayı. Halbuki onun on katı büyüklükte kap kutunun içinde var. Bir de öbür yanda var. Ama yok, hepsi <laughs> buradan yemek yiyor. Kediler çok acayip yaratıklar ya. Çok kıskançlar. Bunu buraya koydum ya. Kimse yok kutularda bu arada. Sadece burada sıra bekliyorlar. Şimdi belki gelir, bu da yemeği bitirdi. Doydu. Bu bizim bir önceki yavru. Yani diğer annenin yavrusu. Ne oldu? Gel. <laughs> Gel gel. Gel. <laughs> Gel. Gel.
Galiba bebek karnını doyurdu. Gelmiyor. Herkes de çekildi. Bir biz kaldık. Aramis bu ve ben. Gel. Kuyruk Aramis'in. Bunlara daha isim koymadım bu arada. Anne de gitmiş demek ki bebeği aldı götürdü. Gittiler. Neyse bugün göremedik ama artık çıkarıyor demek ki buraya. Yakında görürüz kaç bebeği var diye. Bir tane görebildik. Burada da kedi kalmadı. Bir tek bu var. Bu da kaçtı. Hadi bakalım. Ben de kaçayım. O da orada dursun. Belki getirir bebekleri. Rahat rahat yesinler. Şimdi ben kedi evine geldim de çamaşır makinesinde bir sıkıntı var. Yeni de alınmıştı. Ama suyu boşaltıyor. İşte bunlar kısırlaştırma için olanlardı. Burada var. İstirahat ediyorlar. Tabii mecburen iki iki bir araya koyuyoruz. Burası yavru mekanı. Sabah Olga giderken işte bırakmış onları. Getirip şey ıslak mama. Ne var miyav? Ne var miyav? Şunların minnaklığına bir bakar mısınız? Ha ne? Ne ne? Ne olmuş ne olmuş? Bunu da buldu bir yerden. Minnoşçuk. İşte biraz kellenip fellenip mantar da oldular. Kellenip fellenip sonra dışarı çıkacaklar. Bu da böyle bir çeşit. Ay. <laughs> Bu buranın gediklilerinden üstüme çıkmaya çalışıyor şimdi. Ay. Dur. Tipler. Yukarıda, içerilerde, sağda, solda yatanlar da bir tane daha var. Birkaç tanesini de saldılar. Ee, şimdi bu üç, üç tane kaldı. Biri Şu mu? Bilmiyorum. Şimdi karıştı bizde tabii, tam şey yapamıyoruz. Bu da oradan almıştık. Karnı çok şişti. Yavru bu. Düzeldi, iyileşti ama aynı yere koymayacağız. Şimdi bırakırken çekeceğim ben, görürsünüz. Çok trafiğin olduğu bir yer. O yüzden bunu parka bırakacağız. Diğer e, Maxi'nin bebeklerinin de bırakıldı. Bambi. Bu Bambi bu. Çok insancıl. <laughs> İyi iş güç yaptırmaz. Şimdi bekliyoruz bakalım. Dağ gibi çamaşır ve çamaşır makinesinin. Yeni bir de üstelik bu. Sıkıntı. Su akıtıyor yukarıdan. Şey, deterjan çekmecesinden bakalım. Gelecekler sözde, bekliyorum ben de. İşte bir sürü yine dolu her yer. Bambi dur Bambi. <laughs> Her yer dolu, her yer dolu, her yer dolu, kedicik dolu. Çiçek burada. Çiçek burada. Bu da oradan aldık yine mi? Sen onlardan mısın? Ben artık karıştırdım, kaç tane kedi var ne bileyim. Kim kimdir diye Olga biliyor onları. Her gün gelmiyorum ben çünkü. O gün de alırken öyle bir gördüm. Hangisi hangisi bilmiyorum. Sadece bozuğu verdim ben bizden. Bozuğu hatırlıyorum net. Yani bozuğu da tanıdığım için o kedi. Hadi bakalım. Gelsin şu adamlar da. Bitsin işimiz daha. Ben gidip bebekleri çıkaracağım. Çiçek. Çiçek. Çiçek ne haber Çiçek? Çiçek. Güzel kız. Hı. Çiçek buranın devamlısı. Bambi de devamlısı. Bu da kör taşımız. Hı. Heh, telaşlandılar. He, o da geldi mik mik. Mik mik. Ne? Bambi hiç durmuyor Bambi. Bambi iş yaptırtmaz insanı. Tonton. Uyuyanlar var. Mavi dışarı çıkmış herhalde. Mavi dışarı çıkıyor bu arada. Burada yok çünkü. Dışarı çıkınca bakarım, görebilirsem maviyi de çekerim. Evet, batırmışlar da ama yapacak bir şey yok. Akşamdan akşama anca. Hadi bakalım. Maalesef ustalar geldi gitti. Ee, bir sıkıntı, bir tıkanıklık varmış. Muhtemel alınacak bir hafta kadar da olmayacak. Umarım bir sıkıntı olmaz.
Şu kapağı ben açayım da şöyle açık dursun. Çalıştırır falanlar. Ay elektriğini de çekeyim ben bunu. Neme lazım. Muzurdur kediler çünkü. Başlarına iş açmasınlar. Ben de gideceğim çünkü şimdi. Yazık ya, üzüldüm şimdi. Burada da çamaşır çok önemli bir şey. Yani sürekli böyle altlarındaki örtüler bilmem neler değişiyor. İşte burada hasta hayvanlar var, kusuyor, işiyor. Her şey söz konusu ve dağ gibi de çamaşır var. Ne olacak bu böyle bir haftada olmazsa? Atılacak bunlar o zaman. Demek ki yani yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.